Kayıp iki genç kız bulundu. Akyazı ilçesi Yunus Emre Mahallesi'nde yaşayan Irmak Kahveci ve Fatma Betül Önal'ın aileleri on yedi yaşındaki kızlarından haber alamayınca durumu polis ekiplerine bildirmişti. Polise kayıp başvurusunda bulunan aileler kızlarının fotoğraflarını sosyal medyadan paylaşarak yardım istemiş ve kızlarının Eskişehir'e gitmiş olabileceğini ifade etmişti. Olayla ilgili geniş çaplı arama çalışması başlatan ekipler genç kızları Eskişehir'de bir kafede otururken buldu. Polis genç kızları ailelerine teslim etti. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekipleri iki bin yirmi bir yılının bilançosunu açıkladı. Açıklanan rakamlara göre iki bin yirmi bir yılında Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekiplerince altı yüz on iki olay aydınlatıldı. Son bir yılda ekiplerce bin yüz elli yedi olay yeri incelemesi yapılırken bunlardan dokuz yüz yirmi dokuz adet bulgu elde edildi. Parmak izi inceleme uzmanlarınca toplamda altı yüz doksan bir şahıs tespit edilirken altı yüz on iki olay aydınlatıldı. Öte yandan bomba imha uzmanları tarafından da altı şüpheli pakete müdahale edilirken yüz on dokuz alan araması yapıldığı öğrenildi. Sakarya'da üç ayrı yerden hırsızlık yapan şahıs emniyet ekiplerinin kapsamlı çalışması sonucu yakalandı. Edinilen bilgilere göre Serdivan ilçesinde üç ayrı hırsızlık olayını gerçekleştiren şahsın M Y olduğu tespit edildi. Harekete geçen ekipler şahsın yerini kısa sürede tespit ederek kıskıvrak yakaladı. Gözaltına alınan M Y emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Geyve ilçesi Doğançay mahallesinde meydana gelen olayda yazlık olarak kullanılan bir evde yapılan hırsızlık üzerine ilçe jandarma asayiş timleri harekete geçti. Ekiplerce Geyve'de faaliyet gösteren ikinci el eşya satışı yapan dükkan ve hurdacılarda araştırmalar yapıldı. Ali Fuat Paşa mahallesindeki bir hurdacıda söz konusu evden çalınan yaklaşık on bin lira değerindeki eşyaya ulaşıldı. Çalıntı malları satan kişinin Y A olduğunun tespiti üzerine harekete geçen jandarma asayiş timleri Melekşe Sulak mahallesindeki evinde şüpheliyi gözaltına aldı. Y A sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Hendek ilçesinde bir ikamete narkotik köpeği desteğiyle gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonunda dört kilo iki yüz gram kubar esrar ele geçirildi. Hendek İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri aldıkları bir istihbarat üzerine H G isimli şahsın evine operasyon düzenledi. Narkotik köpeğinin de eşlik ettiği operasyonda on dört kavanoz ve bir plastik bidon içerisinde toplamda dört kilo iki yüz gram kubar esrar ele geçirildi. Ekiplerce gözaltına alınan H G, jandarmadaki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
C H P'li Engin Özkoç'tan skandal tehdit. C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a skandal tehditte bulunurken Özkoç'un sözlerine AK Parti'den yanıt geldi. C H P Kocaeli İl Danışma Toplantısında konuşan C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında skandal ifadeler kullandı. Özkoç, öyle Cumhurbaşkanlığı koltuğunu AK Parti Genel Başkanlığı koltuğunun altına alıp hesap vermeden gideceğini sanıyorsa yanılıyor diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tehdit etti. Özkoç'un açıklamalarına ise AK Parti'den yanıt gecikmedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Turan, siz esip gürleyince yaprak bile kıpırdamıyor. Engin Özkoç, terör sevici ortağınızın bugünkü fotoğraflarına bir tek kelime edemeyen acizler milletin liderini tehdit ediyor. Siz değil ağababalarınız gelsin, hodri meydan ifadelerini kullandı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tehlike arz eden hayvanlarla ilgili bir açıklama yaptı. Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kayıtsız şekilde beslenmesi, üretilmesi ve sahiplendirilmesi yasaklanan tehlike arz eden hayvanların ilgili kurumlara bildirilmesi çağrısında bulunuldu. Açıklamada kayıt için son tarihin on dört Ocak Cuma günü olduğu hatırlatıldı.